Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım gününüz güzel ve mutlu geçiyordur. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere Şubat ve Mart ayında bitirdiğim ürünlerden bahsedeceğim. Hemen başlamak istiyorum. Çok uzun bir video olmasın. <clears throat> İlk olarak pamuklardan başlayacağım. Bu markasını okuyamayacağım bir pamuk. Hakmar'larda satılıyor. Zor bir durumdayken almıştım. Kendisini beğenmedim, nefret ettim. Çünkü pamuklar yüzde kalıyor, çabuk dağılıyor ve ben öyle pamuklardan hoşlanmıyorum. Beğenmedim. Kesinlikle bir daha almayacağım. Sonra Beyre'nin bu hidrofilli pamuklarından bitirdim. Beyre'nin pamuklarını çok severek kullanıyorum. Çok güzeller. Dağılma yapmıyor. O yüzden bunu tekrar alacağım. Hatta bu kare pamuklarından da tekrar alacağım. Ama birazcık normal fiyatları pahalı. Bir pamuğa dört beş lira vermek istemem. Ama indirime girdiklerinde kesinlikle stoklanacak ürünlerden biri. Ee, sonra Watsons'ın Magic Lip Balm'ı. Bunu hiç sevmedim. Tekrar almam. Kokusunu da yapısını da dudağa nem vermiyor. O yüzden tekrar alacağımı düşünmüyorum. Sonra bir bu senenin ilk fondötenini bitirdim. Rimmel London'ın Matte Perfection fondöteni. Bayağı dibini, her şeyini kazıdım. Ee, bu fondöteni çok seviyorum. Ee, özellikle de yapısını, yüzümde duruşunu, yüzüme verdiği doğal görünümü çok seviyorum. Tekrar aldım. İkinci şişemi kullanıyorum. Ve tekrar bitince de alacağım. Ee, otuz mililitrelik bir ürün, S P F on beş içeriyor. Hmm, ve fiyatına göre performansını çok beğeniyorum. Tekrar alacağım ürünlerden. Ee, şu Pantene'in boyalı saçlar için, canlı renkler için parlaklık veren saç bakım serumu. Bu Pantene'in bu serumlarını çok seviyorum. Bir de yeşil olanım var. O da elimde var. Gayet güzel parlaklık veriyorlar. Kesinlikle tekrar alırım. Sonra bu Giovan markasına ait saç kremi ve saç şampuanı. Bunlar seyahat boyları.
Aa, öncelikle kokusu muhteşem. Böyle portakal kokusu var. Fakat ben portakalı sevmememe rağmen kokusuna bayıldım. Yapıları çok güzel. Ee, nemlendirmesi, saçı beslemesini çok se- çok sevdim. Yıpranmış saçlar için olanı ikisi de. Ee, fakat yani Türkiye pazarında pahalı bir ürün. yirmi lira bir şampuana vermek istemem. Ee, indirime gelince, yani indirime girince alacağım ürünler olabilir ancak. Ee, bu hayvan, bu marka hayvanlar üzerinde test yapmıyor. Ee, şöyle tavşan işareti var, görüyorsunuz. Üst kısımda, şurada. Bu işaret olunca hayvan testi yapmıyormuş. Ben de daha yeni öğrendim. Gayet güzel ürünler. Tavsiye edebilirim eğer alacak gücünüz varsa. Sonra Golden Rose'un Stick Concealer'ı. Bu concealer'dan çok memnunum arkadaşlar. Şöyle bitti sayılır. sıfır üç numara. Benim gözlerimin altında çok morluk var. Ve o morluklar gitmiyor. Yani normalde. Bu çok güzel bir kapatıcı o morluklar için. Ve tekrar alacağım bir ürün. Kesinlikle severek kullanıyorum. Cildimin rengiyle bütünleşen bir ürün o yüzden. Ve kapatıcılığını gayet beğendiğim için. Sonra Garnier'ın bu göz makyaj temizleyicisi çift fazlı. Ben genelde makyajımı, makyajımı çift fazlı ürünlerle çıkarmayı çok seviyorum. Güzel bir üründü fakat yerine başka bir ürün aldım ve ondan gayet memnunum. Kesinlikle onu alacağım. Ama performansı gayet iyiydi. Severek kullandım yani. Tekrar dönebilir miyim bilmiyorum. Ama güzel çıkartıyor makyajımı. Sonra Avon'un e, Senses serisine ait Passion isimli duş jeli beş yüz mililitrelik bir ürün. <coughs> Gayet güzeller. Kokusu çiçeksi. Duşta çok güzel bir etki yaratıyor fakat kalıcı değil. Ama uygun fiyatlı. Hmm, Urban Care'ın e, Naturals. Aa, bunun markası Urban Care Natural serisinin e, keratin sıvı saç kremi. Bunu hiç sevmedim. Ne bir şey yarıyor ne de saçıma bir etkisini gördüm. Ağırlaştırıyor. Bu serinin pembe kapaklı bu ürününü tekrar almam. Başka ürünler deneyebilirim.
Avon'un Advantage Technique serisine ait argan yağı. Bundan gayet memnunuz. Annemle ikimiz birlikte kullanıyoruz. Ee, parlaklık konusunda gayet başarılı. Güzel bir ürün. Sonra Kolesta'nın boya sonrası bakım kremi. Bundan da memnunum. Sonra bir oje bozulmuş. Şöyle. Ee, Rimmel London'ın Salon Pro serisine ait üç yüz yirmi üç Riviera Red. Şöyle göstereyim. Tek seferde hani güzel çizgi yapan ojelerinden. Oje kokusunu çok seviyorum. Yapacak bir şeyim yok. Ee, gayet güzel rengi. Bunu tekrar alacağım. Kesinlikle alacağım ojelerden biri. Ee, ve mililitresi gerçekten büyük. on iki mililitre. Gayet de güzel bir renk. Hmm, sonra Fan'ın Sport Double Power isimli yetmiş iki saat kalıcı olduğunu iddia eden şu deodorantı. Kokusu gayet güzel. Çiçeksi kokuları seviyorsanız kesinlikle güzel. Hmm, yetmiş iki saat kalmıyor. Hani yetmiş, yetmiş iki, oo, baştan söylüyorum. yetmiş iki saat kalmıyor. Yani, hmm, yani terini yetmiş iki saat önlemiyor. Ama güzel ter önlüyor. Teri güzel önlüyor ama yetmiş iki saat değil. Ben çok sevdim. İkinci şişemi de kullanıyorum. Tekrar da alacağım. Dove'un bu saç kremi. Yıpranmış saçlar için yoğun bakım kremi. Ben genelde saç kremlerinde saçımı güzel açmasını isterim. Yani Dove'un ürünlerinin kokusunu beğenmiyorum. Özellikle de sabunlarını. Ama bu böyle kötü kokmuyor. Güzel bir koku. Ee, bunu tekrar alıyoruz zaten. Annemin de bu. Annem bitirmişti. Güzel bir ürün. Ee, sonra benim en sevdiğim şampuan L'Oreal Paris'in Elfel serisi, serisine bayılıyorum. Bütün şampuanları hoşuma gidiyor. Bu da arı sütü olanı. Gayet güzel. Gayet yumuşatıyor saçları ve güzel bir ürün. Bunu da tekrar alacağım.
Ee, sonra ıslak mendiller bitti. Ee, bunları her zaman kullanıyoruz. Ve gerçekten güzeller. Son olarak ise annemin bitirdiği ürünler var. Bunlar hakkında da e, ben yorum yapacağım. Ama ondan önce bir tane daha benim ortak bitirdiğimiz ürün var. Bu Elseve'in Komple on elli beş maskesi. Gerçekten güzel. Kokusu güzel ve hala içinde kokusu kalıyor, kaldı bitmesine rağmen. Yumuşaklık vermek konusunda çok başarılı. Ama ben yani şampuanlarda onarma olayına inanmıyorum. Sadece saçımı şampuanlamak için şampuanlıyorum. O kadar. Sonra ilk olarak annemin Avon'dan bitirdiği ürünlerden başlayalım. Bu Avon'un leke açıcı kremi. Bundan kullanıyor annem, her zaman alıyor. Ama memnun mu değil mi bilemeyeceğim. Ee, ama sürekli aldığı bir ürün. Ee, bu Alev serisine ait gene. Gündüz ve gece kremi. Ee, bunun içinde pardon şöyle sim parçacıkları var. Altın ışıltısı Gold serisi. Bunlar da kesinlikle sevdiğini biliyorum. Memnun. Nemlendirme konusunda iyi olduğunu söylüyor. Ee, şu iki rimeli var. Biri Süper Magnetik maskarası. Siyah rengi. Bir diğeri ise bunun ismini nasıl telaffuz edeceğimi bilmiyorum. Super Cruise La Las Sush. Lash öyle bir şey. Şunun ucunu göstereyim. Bu bir kuvvet maskara sanırım. Yani kıvırma özelliği olan bir maskara. Ama bunlardan memnun kalmamış. Bu da ince bir yapıya sahip şöyle. Hmm. Bu ikisinden de memnun kalmadığını biliyorum. Son ürünüm ise bu L'Oreal Elsev'in üç etkili rahatlatıcı yıkama jeli. Annem bundan memnun kalmamış. Ama onun Kare serisine ait bir yüz yıkama jelini kullanıyor. Onun verdiği nemi bunda bulamadığı için tekrar almaz sanırım. Ama şöyle bir şey var. Yüz yıkamasının güzel olduğunu söylemiştir. Benim bitenler videom bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.